Selamlar sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yanımda Deniz var, Emre var ve Mehmet var arkadaşlar.
Ben varım. Merhaba.
Bugün çok beklediğiniz TikTok canlandırma videosu geldi.
Evet, Mehmet videoda yok, görünmüyor.
Bu arada dişlerim plastik. Ben fazla konuşamayacağım bu videoda. Diş
Bu videoyu ben sunacağım arkadaşlar. Bugün Doğanay'ın TikTok'larını canlandırıyor.
tedaviden çıktım ve video çektim.
Arkadaşlar yine Doğanay'ın TikTok'larını canlandırıyoruz. Onun kanalını da açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Çok deli bir like bekliyorum. Şunu da söylemeden geçmeyeceğim. Arkadaşlar izliyorsunuz ve abone olmuyorsunuz.
Evet.
Lütfen abone olursanız.
Kaç tane insan diş ameliyatından çıkıp video çekmeye geliyor?
Abone olursanız çok sevinirim. İlk TikTok'umuzu izliyoruz. Bu sefer TikTok canlandırma anlamında kalabalığız.
Ve dayak var. Hepimiz dövüşüyoruz. Şuna bak şimdi.
Çok çılgın şeyler var ya.
Şuna bak. Şuna bak. Şuna bak. Şuna bak.
İnşallah ben döverim.
Uy, ben bunu yapacağım.
Taş kağıt makas kim oynuyor? Bunun boyu yetmez bana. Şu gelsin. Onun boyu yetmez.
Ben vuran ben olayım mı?
Bakın bir. Dur onu. <laughs>
Çünkü sen de ayakkabının şeyini falan bağlıyormuş.
Ne yapacağım?
Makas yap, taş yapacağım.
Tamam. Onu tutacağım. Elini böyle tut. Onu tutacağım.
Ama diğer elinden.
Artık bizden TikToker olma zamanı geldi ya.
Bu arada bugün de TikTok hesabımızdan izleyebilirsiniz. Açıklamada linki var. Hey.
Hey.
Hey hey hey.
Hey.
Onu indir bir yerimizi kesersin.
Hadi. Şimdi diğer TikTok'a geçiyoruz. Emre görmüyor, az aşağı indir.
Harbi.
Ben kaldıram be.
Emre zavallı böyle diyor.
Gel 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 şuna bak. Bak bak.
Çok güzel oldu.
Kanka ne olacak biliyor musun?
Vallahi öyle oldu.
Emre vur. Lan.
Kanka burada ne
Olmadı.
Ben iyi yaptım.
Deniz'in duruşu gördün mü?
Böyle kanka.
Deniz böyle.
Darra.
Güzeldi güzeldi, devam.
Güzeldi güzel. Oğlum ne kadar seri gidiyor. Anan arvadını bu videoya like atmadıysanız bu çocuğun dişi olsaydı beğenirdiniz değil mi?
Lan içine. Önemli olan sizlerin eğlenmesi.
Evet.
Wow!
Seni şıllık şırpıntı.
Emre aramızda.
Senin ağzına sıçarım.
Tamam.
Ne ben de
Tamam.
Bakın girin birbirinize.
Ne tarafa bakıyor lan? Ya ne tarafa bakıyor bu çocuğun dalağını düşüreceğim şimdi.
Oldu vallahi oldu. Vallahi oldu. Oldu mu lan?
O da var, o da TikTok var hani.
Bu da bir TikTok'tu.
Basari bir yer. Ondan sonra böyle yapıyor ya.
He onu da yapak mı?
Onu yapak mı?
Hadi gel.
Hadi.
Yukarı kaldır, yukarı kaldır.
Yukarı kaldı. Ya ama yukarı.
Yukarı kaldır. Yukarı.
Bize benzeriz yatarız da mapusa.
Düştüm mapus damlarına öğüt veren.
Öldü mü? Öldü mü ki? Öldü mü ki?
Ya bizden TikTok olmaz mı ya?
Ayağım.
Bizde TikToker olmaz mı ya?
Amına. Senden olsa olsa ay olur.
Sen ne tatlısın böyle.
Öyleyimdir.
Emre kız, Emre kız, Emre kız.
Aa.
Bunu kesin yapıyor.
Emre kız.
Ama sen ne tatlısın öyle.
Öyleyimdir.
Ne çabuk geçtin ha. <laughs> Biraz bekleyip geçeceksin.
Zaten öyleyim.
Sen ne tatlısın böyle.
Öyleyimdir.
Tugay.
Oldu mu?
Denizi gördün mü? Denizi gördün mü? Böyle böyle.
İslam'ı kaydırdı.
Like atmadım hala. Deniz.
Ne?
Like atmamış.
Like nasıl atmaz ya?
Emre like atmamış.
Niye like atmıyorsun? Nefes alamıyor.
Lan oğlum dur, ne yapıyorsun Deniz?
Çocuk öldü. Çocuk.
Ne yapıyorsunuz siz?
Uzak tutun bunu benden.
Şey yapmıyor. Sen ne yapıyorsun?
Kalbi batıyor mu? Yok.
Ha böyle.
Tamam. Sen kolunu içine sok.
Lan şu şöyle olur. Ben yapayım mı?
He tamam yaptı bile yaptı.
Tamam.
Şeyime soktu.
Tut boğazına, vurup boğazına.
Vurması daha iyi olur. Ben düşerim.
Tamam he.
Ama duvara yapıştırmaz çünkü burada iğne diken falan var.
Hadi ben de arka sıradayım.
Bir tık önde olayım bari.
Dur Allah.
Kolumdan tut bana vur.
Lan oğlum vursana. Ya ya.
Ya ne vurmuyorsun vursana.
Ya sen itecektin, ben onu bekledim ya.
Ay yetecek mi? Bana
<laughs> Oğlum çok eğleniyorum bugün ya. Efsane oluyor.
Mehmet öldü.
Arkadaşlar umarım sizler de beğeniyorsunuzdur. Like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada TikTok'um, benim kendi TikTok'um açıklama kısmında var. Bunları TikTok'ta görebilirsiniz.
Aga be.
Ne oldu lan?
Kafasına taş attı.
Ben şuradan atlıyorum.
Tugay!
Lan oğlum bu kırılmaz değil mi?
Hadi inşallah ölmeyiz. Ana ayağım.
Elektriğe dikkat et, elektrik var şurada.
Tamam tamam.
Elim kesildi.
Vallahi mi?
Vallahi.
Boynumuzu kırıyor Emre'den böyle bak.
Oğlum boynumuzu kırarken gerçek kırma.
Tamam.
Yok lan.
Tamam az önde durar sen de şu tarafa doğru atla kafamıza düşme.
Ortamıza atlayacak.
Oğlum ben harbiden nasıl atlayacağım lan?
E, tamam.
<laughs>
Çok yüksek görünüyor. <laughs> Tek attık. <laughs> Efsane oldu.
Oğlum çok güzel oluyor lan.
Bence çok güzel oldu.
Oğlum biz tiktoker'ık ya.
Buna ayrı bir like.
Buna biz tiktoker mıyık ne?
Ama tebrik ediyorum, çok güzel kafa kırdın.
Allah belanı versin.
<laughs>
Are you all my personal dream?
Çok duygusal bir TikTok geliyor.
Girdi.
Bu da şaşırın lan.
Aa! Sana bir şey mi? Güzel oldu.
Güzel oldu.
Yani
Are you all my personal dream?
Umrumdan, umrumdan, umrumdan çıktım yürüdüm. Umrumdan, umrumdan, umrumdan çıktım yürüdüm.
Oo, Tugay Bey.
Umrumdan çıktım yürüdüm.
Doğanay ekmeğin halinden alırım ha.
You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle.
Allah aşkına beni de indir de.
Ananı avradım. Birinizin gözü böyle olması lazım ama.
You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle.
Oldu mu? Biz bu işi biliyoruz ya.
Oğlum çok güzel oldu ya. Bu valla bu TikTok videosu içime çok sindi. Çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Emre tek attık.
Umarım beğeniyorsunuzdur.
Eğlendik, tek attık biz bir.
Her şeyi tek atıyoruz bugün. Her şeyi.
Ya Musa.
Dur çok lan ayağını kitleme.
Aa! 1.40 yaşında çocuk bana bacak arası yapıyor. Küçücük çocuk.
Ne yaptın oğlum, ne yaptın?
Hayır ben o an.
Sen tut bak.
Abi bu ne? Tır mı devrildi bunun üstüne?
Burada şunun suçu. Ben cinsel münasebet aramızda yaşanmasın diye kendimi geriye attım.
<laughs> Tamam haydi.
Arkadaşlar kameranın şarjı bittiği için videoyu bitiremedik. Videoyu burada bitiriyoruz. Çok yorulduk. Uykudan da yeni kalktık.
Tugay daha uyuyor.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve TikTok canlandırma serisinin devamı için bu videoya 100.000 like bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.